Gençler merhaba. Beslenme dersinde yine birlikteyiz. Evet. Beslenme dersinde kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Ne yapmıştık önceki haftalarda? Bitkisel ve hayvansal yağ kaynaklarından bahsetmiştik. Bitkisel yağlar. Neydi bunlar arkadaşlar? Şöyle yazalım. Bitkilerden elde edilen, yani bitkiden elde edilen, bitkinin de adını alan yağlardı. Mesela zeytinyağı, zeytinyağı, ayçiçek yağı, başka ne diyebiliriz? Mısır özü yağı, mısır özü, pamuk yağı, fındık yağı, başka ne diyebiliriz? Zeytinyağı, ayçiçek yağı, bitkisel yağlara başka örnek onlar. Soya yağı da diyebiliriz, soya yağı. Yani bunlar arkadaşlar bitkinin hangi bitkiden elde ediliyorsa o bitkinin ismini alan yağlardı. Ayrıca bunun dışında bitkisel yağlara kuru yemişleri de dahil edebiliriz. Kuru yemişlerin yağı da, kuru yemiş yağları da işte mesela ceviz yağı, işte susam yağı, fındık yağı, bunlar da yine aynı şekilde bitkisel yağlar kategorisine giriyordu. Hayvansal yağ kaynakları, hayvansal yağlar neydi? Hayvansal yağlarda şunlardı. Tereyağı, hayvan üzerinden üretilen, hayvanın etkisiyle üretilen, margarin, işte başka ne diyebiliriz? Sade yağ. Sade yağ da koyun yağı ve inek yağı diye de kendi arasında iki gruptur, unutmayın. İç yağ dediğimiz hayvanın kendi yağı, iç yağ, kasaplık hayvanlarda olan. Başka ne diyebiliriz hayvansal yağ? Tereyağı, margarin diyebiliriz. Başka kuyruk yağı diyebiliriz. Kuyruk yağı. Evet, kuyruk yağı da bu gruba dahil arkadaşlar. Kuyruk yağı. Bitkisel ve hayvansal yağlardan geçen hafta da bahsetmiştik. Şimdi de değindik. Şimdi yeni bir başlık atalım.
Yağ ihtiyacının karşılanmasında temel noktalar. Şöyle yazmam gereken şeyler var. Bunları yazalım arkadaşlar. Sizler de defterlerinize yazın lütfen. Yağ ihtiyacının karşılanmasında temel ilkeler. Günlük enerjinin yaklaşık %25-30'u yağlardan sağlanır. Ortalama %10. Ortalama %30, %30 kabul edersek %10 doymuş, %10 doymamış. Bunlar tekli ve çoklu diye ayrılır. Çoklu yağlardan sağlanır arkadaşlar. Şöyle söyleyelim. Doymuş yağlara katı yağları örnek veriyoruz. Doymuş yani margarin gibi katı yağlar. Doymamış yağlara da tekli doymamış yağlara zeytinyağı, fındık yağı gibi, çoklu doymamışlara da ayçiçek, mısır özü. Ayçiçek, mısır özü örnek verilebilir. Zaten bizim için tekli doymamış yağ grubu vücut için daha faydalıydı arkadaşlar. Bitkisel yağlar diğer yağlardan daha fazla tüketilmeli. Yaş ilerledikçe yağ tüketimi azaltılmalı. Çünkü biliyorsunuz ki yaş ilerledikçe bazen yaşlılarımızda kolesterol gibi, kalp damar hastalıkları gibi hastalıklar ortaya çıkıyor. Bu hastalıklar için de yağ oranını azaltacağımız bir diyet uygulamamız gerekiyor. Yani besinlerimize az yağ koymamız gerekiyor. Yağ hayatımızdan minimalize edeceğiz. Yani İlerledikçe yağlardan vedalaşacağız. Ayrıca arkadaşlar geçen şeyden de bahsetmiştim. Bu gıda kimyası dersinde de hidrolizden bahsetmiştim. Yağlar çabuk yanar arkadaşlar. Yağlar ısının etkisiyle çabuk yanar. Özellikle zeytinyağı çok yüksek ısılara dayanamaz. İşte bu yağların çabuk yanmasından dolayı yemekleri kızartırken kullandığımız yağları tekrar tekrar kullanmamamız gerekiyor. Bu bizim sağlığımız için sıkıntı yaratır ve bozulmuş yapı oluşturur. Yağların bozulmasına neden olur. Kanda kolesterol ve iyot lipid düzeyinin yüksek olduğu gibi, yani tansiyon, damar sertliği gibi hastalıklarda yağ azaltılmalı. Ayrıca enerji ihtiyacımız sadece yağdan değil, karbonhidrat ve proteini de eşit bir şekilde dengeli almak gerekiyor diyetlerimizde. Evet, günlük yağ gereksiniminden de bahsetmek gerekirse arkadaşlar, günlük 3000 kalorilik, burada bir örnek var. Günlük 3000 ihtiyacı olan bir kimsenin 3000 kaloriye ihtiyacı var bir insanın günlük. Ortalama diye düşünelim. Oh. İhtiyacı olan bir insanın %30'unu yağlardan karşılar. Yani 100 gram yağ tüketmesi gerekir. Yani %30'unu yağdan karşılaması gerektiği için 100 gram yağ tüketmesi gerekir arkadaşlar. Daha fazlası zarar verir kişiye. Evet, devam edelim arkadaşlar. Bazı tablolar var. Tablolarımız var. O tabloyu yapalım. Şimdi bu tabloyu da yapalım. Bugün yağ konusuna noktayı koyalım artık. Haftaya da su konusuna geçeceğiz. Su da bizim için önemli. Şimdi besinlerin 100 gramlarının sağladığı ortalama yağ miktarı. 100 gramın ortalama.
Yağ miktarı. Hepsini yazmayacağım. Belli başlı örnekler vereceğim. Besinler olarak sığır eti 18.2 gram yağ sağlar. Tavuk 8 gram yağ sağlar. Başka ne diyebiliriz? Sosis örneği verelim. Bu da çok kullanılan sosis 26 gram, yaklaşık 26-27 olabilir hatta 26-27 gram yağ sağlar. Yumurta 11 gram yağ sağlar. 2 adet yumurta bu arada. İnek sütü 3 gram yağ sağlar. Yoğurt 2.6, yağ uzaklaştırılıyor biraz biliyorsunuz mayalanmada. Başka neye geçelim? Nohut diyelim mesela, nohut 6 gram yaklaşık. Fasulye 1.6 gram. Makarna. Makarnada yağ çok az. Dışarıdan ekliyoruz zaten genelde. Sade makarnada 1.1 gram kabul ediliyor. Ispanak, örnek sebze meyve de verelim. Ispanak 0.4 gram. Sebzeler içerisinde yağ oranı yüksek olanlardan biridir. Başka ne diyebiliriz? Domates. Domates 0.3 gram. Patates. Patates 0.1 gram. Elma 0.3 gram. Limon 0.6 gram. Bakıyoruz. Portakal 0.8. Portakal 0.8. Portakal da meyve grubunda en yüksek yağ oranına sahip, 100 gramında, 100 gramlık porsiyonunda en yüksek yağ oranına sahip gıdalardan biridir. Evet, bunlar belli başlı gıdalar. Et grubumuz var, tavuk, et, yani et grubu var, meyve sebze grubu var, süt ürünleri grubu var.
Bunlar belli başlı gıdaların sağladığı 100 gramında olan yağ miktarı. Gördüğünüz gibi et ürünlerinde ve hayvansal gıdalarda yağ fazla ama sebze meyvelerde yağ çok yok denecek kadar az. Bugünlük dersimiz bu kadar. Haftaya su konusuna geçiş yapacağız arkadaşlar. Hoşça kalın.